Herkese merhabalar, kucak dolusu sevgilerimle. Bugünkü videomda sizlere e, seanslarımdan bir tanesi olan Innerspeak ile ilgili, yani iç benlikle yaptığımız seans, arınma seansı hakkında bilgi vereceğim. E, bu çalışma Jean Adrienne Miller tarafından ilahi ilhamla gerçekleştirilmiş, e, alınmış bir yaşam enerjisi e, arınma sistemidir. E, Innerspeak arzu etmediğimiz bir şekilde yaşamımızın bir alanında tıkalı kalmış olmamıza yol açan ve öz gücümüze ulaşmamızı engelleyen blokajları yüksek benliğimizin rehberliğinde yüz kırk dört dosyadan oluşan e, protokol ve spiritüel kinestoloji kullanarak, yani kas testi kullanarak kolayca ve huzurlu bir şekilde arındırmamızı sağlar. Yaşamımızın olumsuz etkileri, yani blokajlar genellikle bilinçaltımızın bir yerlerinde saklanmış çeşitli yaşam süreçlerine, yaşanmışlıklara verilen tepkilere ait eski, uygun olmayan yanlış programlardır. Bu etkilerin kaynakları şu anki yaşamımız olabileceği gibi sıklıkla ruhumuzun geçmiş yaşam süreçleri veya atalarımıza e, ait başka yaşam süreçleri de olabilir. Hatta bazen paralel evrenler, e, hatta ruh grubuna ait, üyesine ait bir etki veya gelecek bir yaşam e, programına ait bir etki, yani gelecek bir programa da ait. Biliyorsunuz her şey anda oluştuğu için gelecek de bizi şu anda etkileyebilir. Bu senaryolara ait etkileri e, buluyoruz. E, bazen de yaşamımızda olumsuz, hani bu süreçte olumsuz ve tıkanıklık enerji alanımızda e, eklenti şeklinde var olan e, parazit enerjiler, e, psişik saldırılar, e, ışığa geçiş yapamamış ruhların etkilerinden de kaynaklanabilir. Yüksek benlikle yaptığımız bu seansta bizi etkileyen bu etkilerin kaynağını tespit ederek arındırılmasına ve böylece bizim bu yaşamımızın bu etkilerinden özgürleşerek e, olumlu yönde e, gerçekliğimizin değişmesini sağlayan bir arındırma sistemidir. Seanslarımı bireysel veya online yapıyorum. Ee, bazen grup seansı da yapıyorum. Ee, konu belirleyip e, ben sayfamda belirliyorum Innerspeak grup seansı diye. Ee, bu konu hakkında bilgi almak için, randevu almak için arkadaşlar bana özelden ulaşabilirsiniz. Ee, sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.